Yani Yusuf Bey benden de saklamış. <laughs> Evet, o tabii güzel tabii. Ve çok memnun olduk, yeni bir görüş. Zaten oturumların, panellerin amacı bu. Hakikaten üzerinde durulması gereken bir konu olduğunu ben de düşünüyorum. Bu kavramlar, terimler son derece önemli. Evet, onları yer bilimi açısından da değerlendirmek gerekiyor. Evet, şimdi hemen yine devam ediyoruz. Bu defa Afyon Kocatepe Üniversitesi'nden sanırım. Yanlış okuma, öğretim görevlisi Doktor Talat Koçak Bey. Evet. Buyurun hocam, sizin de görüşlerinizi bu konuda alalım.
Ben çok teşekkür ederim. Sesim geliyor herhalde. Yusuf Hocam'dan sonra konuşmam da gayet iyi oldu. Benim yüksek lisans tezim Türkiye Selçukları ve Beylikler döneminde Afyonkarahisar. Tabii doktora da biraz eski çağa kaydık. Tez konum Amorium kenti oldu. Amorium kenti nerede? Hisarköy'de. Emirdağ'da. Emirdağ'ın Hisarköy köyünde. Adı bile köy zaten. Şimdi yüksek lisans tezimde ister istemez Miryokefalon Savaşı'nın yerine dair görüşleri tek tek sıraladık. Yani gelen dost teorisi var. Meraklı bir polis memuru emekli olduktan sonra işte merak salıyor bu tarihe ve gelen dost olduğunu iddia ediyor. Karamıkbeli teorisi var. Alman Büyükelçi Bikoff'un ve Abdülhaluk Çay'ın teorisi. Küfi Çayı Vadisi teorisi var. Çivril'de yine Kudret Ayiter, Bilge Umar, Kemal Turfan'ın görüşleri. Kumdanlı teorisi, Tomaşek'in görüşü, Osman Turan Hoca da katılmış buna. Çardak Geçidi teorisi de Tişiner, ünlü oryantalist Tişiner'ın teorisi. Şimdi bu teorilerin tamamı, yani çoğu, hani hepsini inceledik, kendi içerisinde tutarlı. Eleştirilebilecek şeyleri vardır. Ben derdim şu, açıkça söyleyeyim yani Miryokefalon Savaşı nerededir bunu bilmiyorum. Ama Miryokefalon Savaşı'nın nerede olmadığını çok iyi biliyorum. Eskiler kastı mahsus derler. Hani evrakta eksik okuma, yanlış okuma, yani kasıtlı bir şekilde yanlış okuma veya bazı şeyleri görmeme veya çarptırma. Yine buraya gelmeden önce duydum. Mükremin Halil İnancı'nın bir sözüymüş bununla da ilgili. İnsanlar hasta olunca doktor, acıkınca aşçı, emekli olunca da tarihçi olmaya karar veriyor. Tarih de bütün bilimlerin sonunda ve tarihi de Tarihçilere bırakmıyoruz. Özellikle bu tip kritik konularda. Şimdi ben neden buraya geldim? Hocalarımın hepsi biliyor. Bir yerel tarihçi diyelim, meraklı bir abimiz var sağ olsun. Antik kent, yani Miryokefalon Savaşı'nın yerini kendi memleketine götürmek adına antik kentlerin yerlerini değiştirdi. İşte tuttu Amorium kenti Hisarköy'de. Bununla ilgili bir tartışma yok. 1987 yılında İngiliz tarihçi Roger Martin Harrison'ın yüzey araştırması ve akabinde başlattığı çalışmalar var. 93'ten sonra Chris Lightfoot devam etti. 2008'e kadar ve 2001'den 2006'ya kadar o kazının da ekip üyesiydim ben. Yine Afyonkarahisar bölgesi yüzey araştırmalarının da bir ekibinin de üyesiyiz. Yani Kızılören'e geldik. En sonda geçen yıl bir yüzey araştırması aldık. Mustafa Bilgin hocam burada değil, keşke olabilseydi, rahatsızlığından dolayı gelemedi. Dinar ve çevresini dolaşıyoruz, höyükleri tespit ediyoruz vesaire. Şimdi maalesef yani neredeyse şunu diyecekler adamlar, hani benim memleketim, hani dünyanın en büyük memleketi, Miryokefalon Savaşı da bayağı büyük bir savaş. O olsa olsa bu savaş benim kapının önünde olmuştur yani. Başka bir yerde olamaz yani. Bunun için inanılmaz şekilde yani tarihçi olup çıldırıyoruz yani. Elimize alıyoruz adam Apameia, Keleneia kenti. Hani yıllardır yeri biliniyor. Dinar yani. Bununla bir tartışma yok. Adam işte bunu sırf Miryokefalon Savaşı'nın yerine yeri benim kapının önü olsun diye <laughs> adam koca antik kenti götürüyor. Nereye götürüyor? Barla'nın Boyalı Mahallesi'nin önüne götürüyor. Yani sırf şey olsun diye. Götürüyor işte Eğirdir Gölü'nün ortasında oldu savaş. Şu oldu, bu oldu vesaire tarzı. Böyle saçma sapan, ilimle hiçbir şekilde uzaktan yakından ilgisi olmayan tezlerle maalesef bu savaşın yeri meselesini de sulandırdılar. Tabii bazen çok sevdiğimiz hocalarımız da artık inanıyor. Bu arkadaşın peşine de takılıyorlar. 2013-2014 yılında Uluborlu'da bir panel yapılmış. Panelde Refik Turan Hoca da var. Yani iyi bir ortaçağcıdır. İşte o adamın lafıyla Amorium kentinin Uluborlu'da olduğu tespit edildi filan. Daha Hisarköy değilmiş gibi. Bunu da söyleyebiliyorlar yani maalesef suda bulanabiliyor ve hakikati Bulma, tarih işi hakikati bulma işidir. Ama yani hani bir doğru da bir tanedir. Hani dönüp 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 yani kulağımız sağ tarafta öyle tutmazsın, şöyle tutarsın yani. Gözünün yeri bellidir. İşte Afyonkarahisar'ın yeri bellidir. Denizli'nin yeri bellidir ve bu antik kentlerde bilinir. Yusuf Hocam çok güzel bir laf etti. Yani hani hakikaten tezlerini doğru çıkarmak adına birçok şey yapılıyor ve gerçekten de tarih ilmi ağlıyor. Yani bunu da belirteyim. Sürem bitti herhalde. Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için. Çok sağ olun.